Bel fıtığı ameliyatlarından sonra nüks olur mu? Olurdu. Daha önce yaptığımız ameliyatlarda yüzde yedi ile yirmi beş arasında ameliyatı yaptıktan sonra aynı delikten tekrar kıkırdak parça çıkar, omuriliğimi, omuriliğimizi ezer ve biz de tekrar müdahale etmek zorunda kalırdık. Yalnız artık bu, bu dönem L beş S bir haricinde durduruldu. Bu bel fıtığı ameliyatlarında büyük bir avantaj sağladı. Artık hastalarımız rahatlıkla sporlarını yapabiliyorlar. Erken sosyal yaşamlarına dönebiliyorlar. Arabalarını kullanabiliyorlar ve nüksten korkmuyorlar. Hekim için de hastasının aynı acıları çekmediğini görmek hekime büyük bir mutluluk verdi.